Hollanda'da bir ihvan abimiz var hocam. Onu sohbet için oraya gittiğimizde bir rüya anlattı bana. O gece, o gün Hamza Hoca'yla bir medrese yapmak için, bir mescid yapmak için notere gidecekler ertesi gün.
Hamza Hoca İsmail Ağa'nın adamı.
Hamza Hoca İsmail Hoca. O gece yatıyor, ertesi gün şeye gidecekler, notere gidecekler. O gece rüyasında Efendi Hazretlerini görüyor. Efendi Hazretleri diyor ki, şimdi değil, bekle. Sabah uyanıyor, Hamza Hoca arıyor, ne oldu, gitmiyor muyuz, hani gidiyorduk. Diyor ki, ben diyor bu gece rüyamda Efendi Hazretlerini gördüm. Ben diyor bu işten vazgeçtim. Öyle deyince Efendi Hazretlerini gördüm deyince Hamza Hoca da bir şey demiyor. Şöyle kapatıyor telefonu. O da diyor ki şimdi zuhur etti o iş. Efendi Hazretleri'nin yapma demesi rüyada bize zuhur etti.
İşte Mürşid-i Kamil bak vefatından sonra Efendi'yi görüyor.
O zaman daha vefat etmiyor.
Efendimiz hayatta mı?
O zaman daha hayatta hocam.
Hayatta. Bak Efendimiz'in ruhaniyeti ona zahiren konuşmuyor. Ama ruhaniyetin tasarrufuna bak. Gidiyor adamın batıla gitmekte, oranı ileride batıla gideceğine delalet. Zaten Hamza Hoca'ya karşı biz ihvanı uyardık bu dedik.
Ne?
İsmail Hacı oldu. Efendimiz'i terk etti. İşte Efendimiz'i böyle bir mürşid-i kamil ya. Allah'ım şefaatine nail eyle.